18. yüzyılın başında ve sonunda iki şairimiz yetişti. Bunlardan bir tanesi Nabi, bir tanesi Şeyh Galip. Nabi ile Şeyh Galip hemen hemen hikmetli söyleyişler açısından birbirlerine denk sayılır. Birisi devletin bütün itibarını, ihtişamını, imkanlarını kullanarak 70 yaşında hikmetler söyledi. Birisi Mevleviliğin bütün güzellikleri içerisinde henüz 26 yaşında şaheser bir kitap ortaya koydu, Hüsnü Aşk, ve 40 yaşında da vefat etti. Biri diğerinin neredeyse yarı yaşında yaşayan iki şair, Nabi ve Şeyh Galip. Şeyh Galip Hüsnü Aşk'ta tamamen sembollerle hareket ederek Mevlevilik düşüncesini anlatır ve Türk Edebiyatı'nda hakikaten bir opus magnum dedikleri şaheser ortaya koyar. Şöyle der bir yerinde daha girişinde Beni Muhabbet kabilesini tanımlarken, yani sevgi oğulları diye bir oba var. Bu obayı tasvir ediyor şimdi, nasıl bir oba olduğunu anlatıyor. Diyor ki, giydikleri afitabı temmuz, içtikleri şule-i cihansuz. Yani Temmuz güneşini giyerlerdi. Dahası Temmuz güneşini giymek yetmiyormuş gibi cihanı yakan alevlerden, şulelerden içerlerdi. Hani böyle buz gibi sular değil. Vadileri rik-ü şişe-i gam, kumlar sağışınca hüznü matem. Yaşadıkları vadi tam bir gam ve keder şişesi, şişe kırıklarının kum taneleri haline geldiği, ayaklara batan camların olduğu bir yer. Öyle bir vadide yaşıyorlardı. Ektikleri tane-i şerare, biçtikleri kalbi pare pare. Alev alev yalımlar olmuş taneleri toprağa ekip geçimlerini temin etmek istiyorlardı. Fakat o ektikleri taneler, topraktaki tohumlar pare pare kalp yetiştiriyordu. Paramparça olmuş kalpler şeklinde büyüyordu. Yani buğday yerine bunların hasatı buydu. Sattıkları hep meta-ı candır, aldıkları suziş nihandır. Bütün canlarını verirler kendilerini hayatta tutabilmek için can metaını satıp karşılığında da aldıkları nedir? Ancak gizliden gizliye bir yanış, bir ah ediş, bir perişanlık.
Yani insanın muhayyilesi böyle bir şeyi kabul edemez. Şeytanın aklına gelmez bunlar. O kadar derin mübalağalar içerisinde sembolizmi kullanıyor Hüsnü Aşk'ta Şeyh Galip. Şimdi Şeyh Galip'in bu derece mübalağada, bu kadar sembolizme gitmesinde bir sebep var. Rivayete göre, kendisi sebebi telif dediğimiz kitabın yazılış bölümünde anlattığına göre genç şairlerle bir araya toplanmışlar, şiir sohbeti yapıyorlar. O sırada Nabi'nin etkisi çok büyük. Yani bütün Nabi ekolünden insanlar şiir söylemeye çalışıyor. Öyle bir çağda Nabi'ye benzemek için şiir söyleyenlerin olduğu bir mecliste Nabi övülüyor. Nabi'nin Hayrabat kitabı anlatılıyor o sırada. Hayrabat, İlahiname, Feridüddin Attar'ın İlahinamesindeki küçük bir hikayenin büyütülerek kitap haline getirilmiş, mesnevi haline getirilmiş şeklidir. Yani hikaye de şudur. Hani bir çakır keyifken bir padişah bir cariyesini bir vezirine bağışlar. Vezir şimdi yarın padişah kendine gelince bu cariyeyi tekrar geri ister diye o cariyeye el sürmez, onu evine götürmez. Taht odasının altında bir yere gizler. O gizlediği yerden ertesi sabah padişahın hakikaten o ihsanında, o lütfunda sadık olup olmadığını görüp ona göre hareket edecektir. Gerçekten de ertesi sabah padişah cariyeyi sorar. O da sandık odasında, taht odasında diye aşağıya inerler. Bir bakarlar ki cariye orada yok. Meğer bir mumdan, mum alevinden o gece orada yangın çıkmış. Hikaye bu. Hikayeyi, İlahiname'deki hikayeyi Nabi genişletir ve hikayeye bir son, başka bir son ilave eder. Güya bir hırsız saraya hırsızlığa gelince taht odasının altına yolu uğrar. O sırada cariyeyi görür, onu alır kaçırır, sonra da maceralar başlar vesaire. Şimdi Şeyh Galip, Nabi'nin bu hikayesini beğenmez. Der ki, olgunluk çağında hırsızlarla, ayyaş padişahlarla vesaire uğraşan bir adam. Halbuki ondan beklenen Hayriye gibi, yani oğlu için yazdığı nasihatname gibi güzel eserlerdir. Ben bunun daha güzelini yazardım der. Bu sefer iş iddiaya biner. Derler ki hadi yaz da görelim. Sen bu yaşta bu kadar kendini bilmez, 26 yaşında henüz daha. 26 yaşındayken bu iddiada bulununca Şeyh Galip oturur 6 ay içerisinde Hüsnü Aşk'ı yazar. Gerçekten de iddiasında çok sağlamdır ve Hüsnü Aşk o güne kadar Türk edebiyatında bambaşka bir vadi açar, bambaşka bir yola gider, yürünmemiş bir yolun izlerini bize verir. Zaten kendisinden sonra da Türk edebiyatının hakikaten Ahmet Haşimler'den bugüne gelesiye kadar sembolizmin nasıl yüksek derecelerde kullanıldığına bir rehberlik eden şairdir.
18. yüzyılın başında ve sonunda yetişen bu iki şairin edebiyat dünyasında hala hatıraları taze olarak birbirlerini geçmeye çalışmaları bile Osmanlı tarihi içerisinde edebiyatın durduğu yer, şiirin durduğu yeri anlatmak bakımından bize çok ipuçları verir.